Günaydın. Hepimiz kanal, hepimiz diyorum. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz ballarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Kalktım, ev işlerimi hallettim. Buranın camını kapattım mı? Kapattım. Evi havalandırdım. Şu an salon camı hala açık. Havalar çok güzelleşti. Kombiyi de kapattık arkadaşlar. O gün kapatmıştık ya, geri açtık. Yakup geri açtı. Ee, bugün kapattık, dedim ki geri açma. Akşam da geri açma. Çünkü gerçekten hava çok güzel arkadaşlar ve evin içi sıcacık yani. Yani o yüzden gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü gece terliyoruz. Ben böyle polarlarla yatıyoruz hepimiz. Polarlarla yattığımız için gece terliyoruz. Buranın camını da şimdi kapattım arkadaşlar. İşim gücüm yok, bir su kaynatayım.
Akşama ne pişireceğim onu düşünüyorum şu anda. Tabii dün sarma yapmıştım. Sarmadan Yakup akşam yedi. E, Çınar da çok şeker. Hatta Çınar kahvaltıda sarma yemiş. Düşünebiliyor musunuz? Şuraya çamaşır suyu sıkmıştım. Bir durulayım. Beyazlasın diye. Çaydanlıklarımı falan yıkadım. Böyle. Arkadaşlarım bugün balkonun camlarını kesinlikle siliyorum. Çünkü e, artık iyice gözüme batmaya başladı. Kesinlikle ve kesinlikle sileceğim. Çünkü iğrenç gözüküyor. Çünkü perşembe günü şöyle yüz yüze gelelim istedim. Ee, Cuma günü, perşembe demedim, perşembe dedim ama perşembe olmaz. Cuma günü Yakup gündüze gidiyor işe. Ee, Cuma günü gecesi de Allah nasip ederse zaten oruca kalkacağız, şey, sahura kalkacağız arkadaşlar. Rabbim nasip ederse ilk gün olacak. Ee, o yüzden Cuma günü e, Yakup da hazır gündüz işteyken temizlik yaparım diyorum. Gerçi daha yeni yaptım dip köşe temizlik ama olsun arkadaşlar, yine de bir yapayım diyorum yani. Daha böyle bir temiz gireyim. O yüzden camımı o güne bırakmak istemiyorum. Zorlamak istemiyorum kendimi. E, hatta perşembe gününden de mutfağı falan temizlerim tekrardan bir. Banyo tuvaleti hallederim diyorum. Cuma günü de süpürür siler çıkarım diyorum. E, bu, bugün de diyorum camlarımı sileyim. Planlı projeli yapayım birazcık. Çarşamba günü çünkü yani yarın zaten pazara gideceğim. Pazar telaşım olacak. Yarın silemem cam falan, yorulurum. E, Perşembe günü de e, biraz işlerim var. O gün de öyle yapamam. Cuma günü temizlik yapacağım zaten. <clears throat> Cumartesi günü e, ilk iftarımız olacak Allah nasip ederse ve ilk iftarımızda ben yalnız olacağım. <laughs> Yakup çünkü geceye e, gidecek. Yakup geceye gideceği için cezaevinde açacak orucunu. Ben ilk defa <laughs> kendi başıma oruç açacağım. Yani ilk defa değil, çok açtığım oldu da. E, Ramazan'ın ilk günü hiç yalnız kalmamıştım. <laughs> Neyse olsun. Neler gördük, neler yaşadık ki yani. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şimdi bir sıcak su koyayım diyorum. Kendime güzel bir bitki çayı yapayım. Ee, ya da kahve mi yapsam? Bugün kahve içmedim. Dur kahve yapayım ben kendime. Sade bir kahve yapayım kendime. Sek kahve yapayım. Şuranın güzelliğine bakın ya. Şuranın güzelliğine bakın. Çok tatlı duruyor. Bir kahve içeyim, zaten saat iki çeyrek geçiyor ballarım. Yakup da zaten Çınar almaya gider. Bugün salı olduğu için tekvando var. Hmm, Perşembe günü de tekvando var. Bak bir de perşembe benim öyle bir işim var. Ee, o perşembe günü Yakup evde oluyor. Yakup götürür tekvandoya. Bu hafta ikisinden de yırttım ben tekvandodan. <laughs> Neyse.
Suyum kaynasın, bir kahve yapayım. Çorbam var arkadaşlar. Bir tencere çorbam var. Ee, biraz sarmam var. Yanına da böyle bir, nasıl desem, bilmiyorum artık ne yaparım ama bir şeyler yapıp geçiştirmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle artık e, yemeğe çok fazla önem vermek istemiyorum. Çünkü kilolar aldı başını gidiyor. <laughs> Gerçekten kilolar aldı başını gidiyor. yetmiş sekiz kiloyum arkadaşlar. Yani gidiyorum, gidiyorum. seksene doğru gidiyorum. yetmiş sekiz kilodayım. Ee, tabii ki de e, dikkat edeceğim inşallah. Ah, Allah'tan sekseni görmedim. Allah'tan sekiz rakamı görmedim. O, ya onun mutluluğunu yaşıyorum şu an. Yani manyak gibiyim, düşünebiliyor musunuz? <laughs> Kilo almışım. Kaç kilo almışım. Ama sekiz rakama çıkmadım diye mutluyum. Evet mutluyum arkadaşlar. Çünkü sonuçta sekiz rakamı gördükten sonra gerisi böyle tıkır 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 gidiyor. Çünkü biliyorsunuz geçen sene bir seksen altı kilo olmuştum. Ee, dokuz kilo almıştım yazın. Annem gittikten sonra seksen altı kilo olmuştum. Annemle olmuştum yani. Ve o seksen altıdan yani e, düşene kadar canım çıkmıştı. O yüzden Allah korusun yani sekiz rakamı görmek istemiyorum. Görmem de. Neyse e, yetmiş sekiz kiloyum sonuçta. E, bundan sonra da devam ederim yani elimden geldiğince. Daha işte iftarda ve sahurda daha dikkatli yemeye çalışacağım elimden geldiğince. Daha sağlıklı, e, beni daha tok tutacak e, yiyecekler tüketmeye çalışacağım. Zaten ben sahurda kahvaltı tarzı yapıyoruz biz. Öyle yemek falan yemiyoruz yani, full kahvaltı oluyor. Peynir, zeytin, işte birkaç zeytin çeşidi almak istiyorum. Izgara zeytin falan alayım diyorum. Tel peynir alayım. Yani birkaç peynir çeşidi ve zeytin çeşidi alayım diyorum. Çünkü kahvaltı tarzı yapacağız hep sahurda. Çeşit olsun diye. E, iftarda da daha hafif beslenmeyi düşünüyorum ve öyle tatlılar, börekler, çörekler yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. E, Çınar'ın canı isterse de artık e, bir şekilde dışarıdan falan almayı düşünüyorum. Çünkü Yakup enişteniz de yüz kilo olmuş. <laughs> Yakup da yüz kilo olmuş. Belki daha geçmediyse. E, o yüzden yani aç karnına yüz kilo çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Aç karnına bir de yani tok karnına da değil. O da yani dikkatli beslenir. E zaten Ramazan ayında da belli bir şeyden sonra zaten insan iştah falan hiç kalmıyor. E, iştah falan kesiliyor tamamen. O yüzden e, elimizden geldiğimizce, geldiğince e, sağlıklı beslenerek Allah'ın izniyle orucumuzu tutmaya çalışacağız bakalım. İnşallah Rabbim nasip ederse. Böyle ballarım. Oğlumun Hot Wheels setini indirdim. Allah, kursuna paşam.
Kuracağım birazdan.
Öyle mi? Nasıl kırılıyordu bu? Şuralarından şaş iniyordu değil mi? Şurası.
Hadi.
Hadi oyna. Şimdi oyun oynuyor. Şimdi ben de şey yaptım. Yakup uzandı. Ee, şey çıkardım arkadaşlar Nofroz'dan. Vişne ile kiraz çıkardım. Doğal meyve suyu yapıyorum da ben içeride biraz oturmuştum. Taştı birazcık. Allah'tan zor yetiştim. Şeker de attım içine. Bir tık kaynadı. Birazcık daha kaynasın da kapatacağım. Ben de şurada Çınar çikolata ekmek yedi. Bir de yaprak sarması yedi. Şunları kaldıracağım. Ee, şu toparlayacağım. Küçük bir bardak kefir içeyim. Saat dörde geliyor. Yani böyle bir ara öğün gibi bir şey. Şunu içeyim arkadaşlar. Ondan sonra hemen balkonun camlarını sileceğim. Ee, zaten dörtte de Çınar ders saati. Yarım saat ders çalışacak. Sonra üzerine giydiririm. Onlar tekvandoya giderler. Hadi oğlum. Şöyle iki tane bez aldım geldim. Bir tane şunu aldım arkadaşlar. İkisini de ıslatılan. Bu da cam bezim. Ee, bununla önce bir pisliğini alacağım. Ee, ondan sonra içeri de bir tane su hazırladım. Bununla da ıslatıp güzelce bir kat sileceğim üzerinden. Bunları götürelim. Bunlarımızı açalım. Şöyle hepsini. Aa, kuş falan pislemiş zaten. Bayağı bir anlayacağınız kirlenmiş. Dün de akşam üzeri bu şekildeydi. Hava kapanmıştı. Yağmur yağacak zannetmiştim ama yağmadı arkadaşlar. Bugün de yine aynı şekilde kapandı hava. Yağmur yağacakmış gibi duruyor. Ya zaten e, yağsa da yağmasa da mecburen sileceğim. Çok kötü. Şuradan doğalgaz döşettiğimiz için artık o e, en sondaki camı açamıyorum. Orası sabit kalıyor. Dıştan da pek silemiyorum orayı. Elimin ulaştığı yere kadar silebiliyorum ancak. Öncelikle şu demirlerini falan sileceğim. Ya bu camda hep böyle bir sıkıntı yaşadım ben ya. Yanlış çekiyorum. Tamam. <laughs> Bezi yıkadım. Şöyle domestos getirdim. Şu mermerlerine sıkacağım arkadaşlar. Ya nasıl yağmur yağacak gibi ya. Bari bir iki gün yağmasın.
Yağmur mu var?
Hani yağmur vardı.
Oturdun mu anneciğim dersin başına?
Yağmur var.
Hayır yok. Yağabilir ama. Hadi oğlum ders saatin geçiyor şimdi. Mis gibi çamaşır suyunu döktük.
Bu dersten sonra şey mi? Tekvandoya mı?
Evet.
Ya. Bu dersten sonra tekvandoya mı?
Baban götürecek.
Ya.
Bakın size ne göstereceğim. Sadece demirden çıkan. Bezimi bir temizledim geldim tekrardan. Çok çok kötü oluyor ya camlı balkon da böyle pis olduğu zaman. Size bir şey söyleyeyim mi? Temizlendikten sonra dışarıyı pırıl pırıl görüyorsunuz. Şöyle bir katla camların pisliğini alacağım, tozunu.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Camlar bitti arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu. Ama şu hani camların bir pisliğini almıştım ya. Tekrardan üzerinden cam beziyle geçecektim. Şu dış demir camlarını. Unutmuşum. O yüzden tekrardan açacağım. O camlarını bir cam beziyle geçeceğim ama öncelikle bir Çınar'ı giydireceğim. Tekvando saati geldi. Şöyle zeytinyağlı pırasa yemeği yapacağım arkadaşlarım. Havuçlarımı doğradım, kavuruyorum. Salça katacağım birazcık.
E, pırasalarımı da hazırladım. Yemeklerim tamam. Şöyle mis gibi zeytinyağlı pırasa yemeği yaptım. Birazcık da içine pirinç kattım arkadaşlar. Güzel oluyor, yakışıyor. Şurada da mis gibi çorbam var. Bugünkü menümüz bizim bu şekilde. Mutfağı toparladım. E, makineyi boşalttım. Birkaç kirli vardı, onları yerleştirdim. Şunu da birazcık ucundan böldüm, yedim de bu kaldı, yiyemedim. Bakar mısınız? Dün bir, te- bir tencere sarma sardım. Kalan bu. Geriye kalan sarma sadece şu. Bunu da hiç ellemedim, yemedim Çınar yesin diye. Zaten en çok Çınar yiyor maşallah. Kendim de birazcık böyle midem kıyılır gibi oldu. Şu leblebi kuru, kuru üzümden atıştırdım birazcık. Akşam güneşi vurmuş yine. Vurur yüze ifadesi. Neredesin be bir tanesi? <laughs> Ay ne güzel ya. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle bu oda akşamları çok hoşuma gidiyor. Yani akşamları derken akşam güneş vuruyor ya. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel görünmüyor mu? Çok güzel görünüyor. Evet. Boncuk. Anneciğim sen karnın acıkmadı mı? Ha? Acıkmadın mı? Acıkmadın mı? Gel. Gel. Atla. Atla. Gel. <laughs> Akıllı oğlum benim. Yantırık yantırık gidiyor. <laughs> Yan yan gidiyor. <laughs> Tipsizim. Aşkım. Tipini yedim. Tipini yedim. Gel gidelim gezem biraz. Gezdireyim seni. Neredesin? Gezmeye saçlarımı yolma. Şey yapıyor, saçlarımı yiyor. Çıtır çıtır kaşındırıyor. Annem. Annem sen YouTube'da meşhur mu oldun? Anne. <laughs> Aşk böceğim benim. Bak kaçacak yer arıyor bak şuna bak. Kaçmaya yer arıyor. Kaçacak mı? <laughs> Çok tatlı ya. Teyze hoşları çok tatlı ya. Çok tatlı maşallah. Çok tatlı. Annesinin gülü. Yakışıklı oğlum. <laughs> Yakışıklım. Yakışıklım. Aşkım. <laughs> Aşkım. Yerim ben onu, yerim var ya. Kafesine doğru bir götüreyim bazen. Buluyor aslında acıktığı zaman kafesine kendi gidiyor ama bazen de gitmiyor, böyle bir kalıyor. Kafesini göstereyim de. Bakalım gidecek. Atla, atla, atla. Hı.
Acıktın mı? Gir. Bakın gördünüz mü? Annesi onun acıktığını da susadığını da bilir. Değil mi annem? Yakışıklı paşam, hadi kapağı kapatalım artık. Bu saatten sonra da herhalde çıkmazsın artık. Heh. Hadi. Oh. Girdi. Bakın. Şimdi hemen yemliğine gidecek. Bak şimdi rahatsız etmeyelim de yemliğine gidecek şimdi. Bak şimdi. Allah Allah hayret. Heh. Ya annesi onu nasıl biliyor? Gördünüz mü? Ben onun acıktığı saati de biliyorum, tahmin ediyorum. Bazen böyle kafesine gidiyor, bazen de gidemiyor arkadaşlar. Burada böyle masum masum durduğu zaman koltuğun üzerinde diyorum ki bu acıkmıştır. Kafesine de gitmiyordur. Hemen şey yapıyorum. Ee, anında hemen onu kafesine alıyorum omzumla. kırk bir kere maşallah aramızda çok güzel bir aşk var. Çok iyi anlaşıyoruz oğluşumla. Şuradan ıslak mendil alacağım. Islak mendil de almamız lazım. Bitmiş kız. Bak bir tane kalmış. Hadi artık şunu çöpe atayım. Na, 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 na. Şunu da kullanayım. Ne için kullanacağız bunu? Tabii ki boncuğun pisliklerini alacağım da şöyle bir şurayı bir alayım, temiz ama ıslak mendile kıyamadım kız şimdi. Atacağım ya zaten bana. Şöyle toz moz varsa alayım. Şimdi aha Yakuplar da geldi valla. Geldim. Oğlum. Allah'ım savaşa mı şey yapıyorsunuz ya?
Evet, savaştan geldim.
Pat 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 pat.
Evet, savaştan geldim. Savaştan geldim.
Savaş mı yaptın?
Aha.
Aleykümselam. Hadi hemen değiştir üstünü oğlum. Yemek mi yiyeceğiz? Evet. Şunları alayım şuraya, pislemiş. Bakın hemen böyle ıslak mendil alıveriyorum. Duvara bile yapmış. Hı. Ne yaptınız?
Ne yaptık, gittik geldik. İki üç kişiye patakladık geldik.
Gittiniz. İki üç kişi patakladınız mı? Kimleri patakladın lan? Sarı kuşak.
İşte pataklamadım.
Çıkaradın. Çıkaramadın.
Anne, sarı kuşaktan sonra ne var? Hangi kuşak var?
Sarı kuşaktan sonra sarı yeşil kuşak var. Sarı yeşil var. Ne ayaklarında çorap. Hiç tipini bozma, hiç bozma. Öyle çekecektim. Aynı bacağını koy öyle. Çok tatlı duruyordun. Şöyleydi. <laughs> Ya şuna bak.
Ay! Yerim ayaklarını. Kapanış yapalım mı birlikte? Biz babamızı işe yolladık. Artık kapanış yapacağız. <laughs> Hadi kapanış yap. Dişinde de sarma var. <laughs> Kapanış yap hadi. Seni çok seviyorlar. Kapanış yap annem.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben
Arkadaş deme canım sana. Dudağını şöyle yala, yaprak var. Hmm, yap. Hı. De ki ablalarım, abilerim, teyzelerim de.
ablarım, abilerim, teyzelerim.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Beğen tuşuna basmayı da unutmayın de.
Beğen tuşuna basmayı da unutmayın.
Öpücük yolla bir de. Ağzını yürü seni oturuşa bak oturuşa. <laughs>
Anne dondurma getir. Dondurma getir.
Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ballarım. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.